Ateşe düştü şalvara, ağzım dilim kurudu, sana yalvara yalvara.
İki yumurta daha kır oraya. Kızlara koca vermiyor. Ateşte düşmüş şalvara. Ee, sosyete güzeli. Verebildin mi kararını?
Tamam, hazırım ben.
O zaman asıl meseleye gelelim. Şimdi bu işi hayrına yapmıyorum ben. Bu hizmeti belli bir meblağ karşılığında sunuyorum.
Tamam, sen ne kadar istediğini söyle.
Asıl bay benimki. Hasta bakıcının nevalesi e bir de doktorun el emeği.
Tamam, ne kadar istediğini söyle, avukatım getirir. Yalnız bak, bu iş bir aksilik olmadan hallolsun, tamam mı?
Sen orasını dert etme. Şu hastaneye gidişini bir ayarlayalım da. Beklemede kal.
Dur bir dakika. Bu kavga ne zaman olacak?
Öyle kıyameti falan koparmayacağız. Hele bir gece olsun. Millet bir yataklarına geçsin. Biri gelip bıçaklayacak seni.
Sen mi yapacaksın?
Kızım, ben bu işin beyniyim. O işleri maşalar halleder.
Kim?
Ayşe, Fatma, Çatma, sana ne? Sen git mışıl mışıl uyu.
Bıçaklanacağımı bilip nasıl mışıl mışıl uyuyayım?
Allah Allah. Karnındakinden kurtulmak istiyorsan biraz dişini sıkacaksın. Ha bak. Olur da seni bıçaklayanın yüzünü görürsen anında hafızandan sileceksin. Adını biliyorsan unutacaksın. Senin kurtaralım derken başkaları gitmesin okka altına. Tabii bu konuşmada hiç yaşanmadı.
Tamam, merak etme, ben kimseye bir şey söylemem.
Hadi bakalım.
Ben böyle olsun istemedim. Keşke sana hak ettiğin hayatı verebilseydim. Ama işler buraya nasıl geldi ben de anlamadım. Affet beni ne olur.
Hastaneye ayarladın değil mi abla? Acil kürtaj olması lazım bunun.
Merak etme sen, doktor da hemşire de hazır. Paradan haber versen, paradan.
Rahat ol.
Ne diyor bu?
Kim ne diyor abla?
Arzu. Bebek meselesini konuştuğumuzu duymuş değil mi?
Yo, onu da nereden çıkardın?
Serap'la kafa kafaya vermiş senin kürtaj olmak istediğini konuşuyorlardı. İçine doğmadı herhalde. Ah Toprak. Bunların ipiyle kuyuya inilmez. Ne zaman böyle bir mesele duysalar kakonan sinek gibi üşüşüverirler. Mesele yardım etmek değil, paranı almak. Sen ellerinden iş çıkacak diye beklerken bunlar görmedim, duymadım, bilmiyorum deyip çekiliverirler köşelerine.
Bizden konuşuyor anneanne.
Olan senle kaptırdığın paraya olur. Yazık olur, yapma.
Abla, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. Müsaadenle biraz uzansam.
Peki Toprak, sen nasıl istersen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.